Olmaz, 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 olmaz. Ben gitmem buradan, buradan. Senle konuşurum kanka sabahlara kadar. Kadar. Yapmaz, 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 yapmaz. Kalbim biraz hassas, yalan. Cehenneme giden yolda bizim kimmiş kaptan? Kaptan. O kadar yalnızım ki atsın Arizona'ya. Daha çok dostum olur, farkında mısın da aynı. Bana lütfen yapma, bana lütfen lakap takma. En kaliteli dostumsun, bana öyle bakma bakma. Yanımdan geçenler diyor puanla tipini. Basıyorum ikiye aynı Michael Jordan gibi değil mi? J. Cole şarkı çıkarmış, adını vereyim klipi iyi mi diyorlar, diyorum mükemmel. Bu yüzden takarlar çipi, keserler ip. Kimseye güvenme, anında satar seni bu şeytanın işi. Bilmek istemem, etrafımda yok hiç kimseler. Kimseyi incitmem, kendimi odalara kilitlemem. Gayet açık ve ciddi, uçurumdan beni itti. Artık iyi birisiyim çünkü hayat riskli. Olmaz, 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 olmaz. Ben gitmem buradan, buradan. Senle konuşurum kanka sabahlara kadar. Kadar. Yapmaz, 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 yapmaz. Kalbim biraz hassas, yalan. Cehenneme giden yolda bizim kimmiş kaptan? Kaptan. Kay ve bak nasıl ay. Hadi sana bay kanka, hadi sana bay. Kay ve bak nasıl ay. Hadi sana bay kanka, hadi sana bay. Üzgünüm, mutsuzum, hüzünlüyüm, ruhsuzum. Herkesin hayatından kayıp öyle düşmüşüm. Aa, üzgünüm, mutsuzum.